İlk Zirve T V'den mutlu günler sevgili izleyenler. Söz Konusu programıyla karşınızdayız. Söz Konusu programının bugünkü konuğu Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İşletme Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yüksel Akay Ünvan bizlerle birlikte efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, teşekkür ediyoruz, Ankara'dan geldiniz.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Sağ olun efendim. Ee, her zaman bekleriz. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde başlayalım ilk önce.
Olur.
Ee, neler yapıyor, çalışmaları neler? Biraz ondan hocam bize bahseder misiniz?
Tabii ki. Önce şöyle söyleyeyim. E, bizim üniversitenin adı Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi. E, bir de çünkü mesela Yıldırım Beyazıt Hastanesi var. Onunla karıştırılabiliyor. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi aslında e, kurulalı çok olmadı. E, yani on bir sene e, gibi mesela bizim fakülte. E, ama birçok yerde yerleşkemiz var. Örneğin Esenboğa'da, Çubuk'ta, Etlik'te iki tane, Ulus'ta, Cinnah'ta, Çubuk'ta, Şerefli Koçhisar'da yüksekokulumuz var. Dolayısıyla e, birçok yere aslında yayılmış e, vaziyetteyiz. E, biz bir kamu, yani devlet üniversitesiyiz. Bir vakıf üniversitesi değiliz. Bunu özellikle belirtmek isterim. Çünkü e, akademik hayattan uzak olan e, kimseler haliyle zaman zaman e, karıştırabiliyorlar. Ve Türkiye'de biliyorsunuz birçok üniversite açıldı. E, arada kaynamamamız adına bunu da belirtmek isterim. Ben demin de e, söylediğiniz gibi İşletme Fakültesi'nin dekanıyım. Bizde e, yüzde yüz İngilizce eğitim var. Dört tane bölümümüz var. E, bunlar işletme, finans ve bankacılık, uluslararası e, ticaret ve işletmecilik, bir de yönetim bilişim sistemleri olmak üzere. Bu dört bölüm ilk iki sene aynı dersleri alıyorlar ve bir taban oluşturuyorlar. Daha sonra kendilerine, e, kendi alanlarına yöneliyorlar. Aynı zamanda tabii yüksek lisans ve doktora programlarımız var. bin beş yüz öğrencimiz var, lisanstan bahsediyorum. Bunun iki yüz elli tanesi yabancı öğrenci. Ee, Afrika'dan tutun Amerika'ya, Amerika'dan tutun Ukrayna'ya kadar, e, birçok, e, ülkeden, e, öğrencilerimizi ağırlıyoruz okulumuzda.
Çok güzel. Ee, İşletme Fakültesi Dekanı olarak efendim o bölümü idare etmek zor mu? Nasıl? Dekanları genellikle biraz hani meslek gereği e, çok zor diyorlar, bazı hocalarımız anlatıyor ama siz o konuda nasıl, memnun musunuz?
Ya ben şöyle şimdi, e, akademik kadrodan bahsedecek olursak, ben açıkçası üniversitenin özgür bir ortam olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla hani biz, e, meslektaşlarımıza yöneticilikten ziyade bir koordinasyon görevi üstleniyoruz.
Öğrencilere bakış açım ise kendi adıma bunu söyleyebilirim. Arkadaşlarım adına da aslında bunu söylemem yanlış olmaz. Onlara bir emanet gözüyle bakıyoruz. Yani mesela ben bunu mezuniyet konuşmasında söyledim. Derste bir öğrenciye bakarken aslında onu ben dört kişilik bir çekirdek aile var arkasında gibi değerlendiriyorum. Yani işin bir de vicdan boyutuyla bakıyoruz. Yabancı öğrenciler apayrı bir e, durum. Neden? Onlar gerçekten misafir. Yani ben onlara söylüyorum, siz deplasmandasınız, bizim misafirimizsiniz diyorum. E, bir yandan da bizim e, bundan sonraki süreçte e, nasıl söyleyebilirim? Kültür ve turizm elçilerimiz olacaklar. Onlara ayrı bir e, ilgi e, gösteriyorum. Bunu tabii diğer fakültedeki e, akademik arkadaşlarım da e, gösteriyordur. Tabii idari personelimizi de e, yok saymamamız gerekir. Çünkü akademi dediğiniz şey sadece akademisyenlerden değil, aynı zamanda idari personelden de oluşuyor ve idari personel de bu konuda e, çok özverili çalışıyor.
Pekala, yabancı öğrencilerden bahsettiniz. Biraz onlara, e, onlarla ilgili sorular sormak istiyorum da onların eğitim konusunda sıkıntı yaşıyorlar mı?
Tabii.
Çünkü bazı yabancı öğrenciler bu konuda e, çok sıkıntı çektiklerini dile getirmişlerdi.
Hı hı. Hı hı.
E, hatta biz birkaç kere de onlarla da görüşmüştük ama sizin bölümünüzde böyle sıkıntı yaşayan öğrenciler oldu mu hiç hocam?
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, ben daha o toplantıları yapmadım ama mesela benden önceki, benden iki önceki dekanımız yabancı öğrencilerle ayrı toplandı, Türk öğrencilerle ayrı toplandı. Tabii ki toplu olarak da alıyoruz ama yabancı öğrencilerin kendilerine ait herhangi bir özel sorunu varsa bunlarla ilgilenmek adına bunu yaptı. Aslında hani yabancı olsun ya da Türk öğrenci olsun dertler aynı. Ama tabii yabancı öğrencilerin e, barınma, ondan sonra e, burs gibi belki konular olabilir. Bir de tabii e, sürece uyum sağlama, ülkeye uyum sağlama gibi durum olabilir. Benim mesela bir öğrencim engelli e, ve sırf kendi başına ayakta kalabileceğini kendini ispatlamak adına tekerlekli sandalyede burada tek başına yaşıyor. O şartlarda bile e, bir şekilde üniversite hayatına devam ediyor ve çok da başarılı e, bir e, kız öğrencimiz. Şimdi o öğrenciler bize katıyor da bir taraftan. Bazı mesela Afrikalı öğrencilerimiz var. Bunların e, matematik e, seviyeleri biraz düşük. Ama şimdi buraya gelirken de uçakta karşılaştım. Örnek olarak İbrahim Sov diye bir öğrencim var. E, şimdi bu çocuk ticaret için doğmuş. İletişim becerisi var. Bizim akademide ya da fakültede yapmamız gereken şey şu. Tabii ki temel bir takım, eskiden hani buz pateninde vardı ya, zorunlu hareketler, artistik hareketler diye.
Evet.
Biz bir takım zorunlu Durumları e, öğrenciye aktardıktan sonra dersleri, bilgileri, ne derseniz buna, arkasından onların kendi yeteneklerine yönelik mecraları açıp onların o özelliklerini parlatmamız gerekiyor. Bu ya, Türk öğrencide de aynı şey, yabancı öğrencide de aynı şey. Bu noktada da gayret gösteriyoruz.
Pekala hocam, öğrencilerin sıkıntıları var malum, biliyorsunuz. Ee, birçok kez bunu zaten dile de getiriyoruz haber bültenlerinde, programlarda da anlatıyoruz ama e, sizden bu konuda yardım isteyenler oldu mu acaba?
Evet. Evet.
Hem yabancı hem Türk öğrenciler e, yurt konusunda, barınma konusunda e, çok sıkıntıları da oluyor tabii.
Hı hı.
Ankara bu konuda, e, Türkiye'de var, birçok yerlerde var ama İstanbul'da bu konuda çok sıkıntı yaşıyor.
Evet. Evet.
Ankara'da var mı bu konu üzerinde?
Şöyle, bizim e, okulumuz yerleşkesi, yani ana yerleşke e, Esenboğa Havalimanı'na iki buçuk kilometre. Dolayısıyla yakında Çubuk, Pursaklar ve benzeri bir takım yerler vardı. Ee, öğrenciler burada kalıyordu. Ama bu sene Gençlik ve Spor Bakanımız e, ve Sayın Rektörümüzün öncülüğünde oraya, e, yani bizim kampüsün içine yurtlar açıldı. Ve e, bir hayli rağbet var. Genellikle kız öğrencilerimizin e, kalacağı, tabii erkek öğrencilerin de belli bir yüzdesi var. E, bu yurtlar barınma sorunu büyük ölçüde çözüyor. Bunun yanı sıra mesela yabancı öğrenciler için Y T P bursları oluyor. Genelde bundan yararlanıyorlar. Ayrıca bazı öğrencilerin e, kendi ülkelerindeki durumları e, iyi. Dolayısıyla onların maddi bir ihtiyacı olmuyor. E, bizim kendi eşimiz, dostumuz ondan sonra e, katkı verebiliyor. Mesela arkadaşım var, e, Yücelen Vakfı. Şimdi öğrencilere, özellikle kız öğrencilere e, burs veriyor. Ve e, bu burslar sayesinde de e, birçok öğrenci hayata e, tutunuyor. İnsanın bence hani kişiliğini, kimliğini bulması e, bu ekonomik özgürlükle de ilgili. E, aksi takdirde hani yanlış yönlendirmelere e, yol açabilir. Bunu da istemeyiz. Çünkü biz orada bilim sunuyoruz. Öğrencinin de bundan en üst düzeyde yararlanması noktasında elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz.
Eğitim konusunda ne düşünüyorsunuz hocam? Sıkıntılar yaşandı ama tekrar bir ara işte tekrar gündeme geldi. Ee, bu konuda üniversitelerin e, daha iyi olmasını e, tabii öğrenciler temenni ediyor ama sıkıntılar da var.
Hı hı.
E, bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Ya ben hani yayın öncesinde de size e, aktardım.
Yeterli mi?
Size belki tekrar olacak ama sohbet sırasında. Şimdi e, öğrenci seviyesi gittikçe düşüyor deniyor. Ben buna katılmıyorum.
Evet.
E, nedeni şu. E, öğrencinin odak noktası değişti. Şimdi siz öğrenciyi e, kendi döneminizin gerçekleriyle, ölçütleriyle değerlendirmeye kalkarsanız hata edersiniz. Şimdi benim bir öğrencimin Twitter'da bir milyondan fazla takipçisi varsa E, bu bence tesadüf değildir. Ya da benim bir öğrencim ikinci sınıftan itibaren ihracat yapabiliyorsa bu onun kapasitesiz olmadığının bence bir kanıtıdır. Ya da başka bir öğrencim Hollanda firmasıyla e, ikinci sınıftan itibaren e, anlaşma yapıp burada çalışıyorsa, mezun olur olmaz girişimcilik noktasında çalışabiliyorsa bence bu seviye düşüklüğünden kaynaklanmaz. Tabii e, öğrenci odaklı olmak e, akademik e, personeli e, merkezden çıkartmamalı ya da diğer paydaşları. E, bunu şu anlamda söylüyorum. Bu eğitim işi çift taraflı.
Evet.
Bizler öğrencinin ilgisini çekecek şekilde onları eğitmeliyiz. Öğrencilerin de buna katılım göstermesi gerekir. Üniversiteye gelmiş bir öğrenciye sen derse girmelisin demek yerine öğrenci neden derse girmiyor sorusunun cevabını bulup ona göre bence eğitim imkanları sunmak daha mantıklı. Bunun için ne yapıyoruz? Kendi adıma, yani fakültem adına. Burada ben dediğim şeyi fakültemiz olarak, çünkü biz bir ekibiz. Ben tek başıma bir şey ifade etmiyorum. İki tane dekan yardımcım var. Dört tane bölümümüz var. İlgili onların yöneticileri var.
Onlara da saygılar, selamlar.
Evet, yani hani bunları da ifade etmek isterim. Şimdi burada mesela bu paydaşlarla biz bir şeyler e, yapma gayretindeyiz. Staj imkanlarımız var. E, zorunlu stajlarımız var.
Onları da soracaktım, evet.
Evet, mesela devlette veya özel sektörde, tabii bunlarda da seçiciyiz. E, o şekilde bir e, yönlendirmemiz oluyor. Mesela Erasmus, Mevlana, Farabi. Özellikle Erasmus'a çok talep var. E, hatta mezun oluyor. Mezuniyetin hemen sonrasında Erasmus'a gitme şansı var. Onu da değerlendiriyorlar. E, şimdi Work and Travel'lar var. E, öğrenciler yazın orada çalışıyorlar. Sonra geliyorlar Türkiye'ye. Yani e, kendilerini çok farklı e, alanlarda ve şekillerde geliştirebiliyorlar. Bir de şimdi e, eskisi gibi değil. Eskiden öğrenci sadece öğrenciydi. Şimdi çoğu çalışıyor. Özellikle bu korona döneminde e, hepsi hemen hemen bir işle uğraşmış ve bunları dersleri ölçüsünde devam ettiriyorlar. Tabii artık YÖK buna karar veriyor olacak. Düzenleme ona ait. Neticede biz üniversiteler olarak ona e, tabiiz. Eğer denirse ki hani bundan sonra tamamen yüz yüze eğitim, biz o şekilde eğitimimize devam ediyor olacağız ki bence süreç o noktaya gidiyor. Çünkü artık hani bir şekilde korona e, gündemimizde.
E, gençlerin istekleri aslında karşılanıyor fakülte.
Gençlerin istekleri tabii ki e, şu var. İstekler sonsuzdur ve hani bu sonsuzlukta sizin bu pano geldi gözümün önüne de.
Evet, mesela siz gelmeden önce ben bir araştırma yaptım da mesela E, Türk öğrencilere soru sorduk.
E, evet, dinliyorum. Hı hı.
Yani üç neden sıraladılar. Refah, ekonomi, yaşam kalitemiz yüksek olsun istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Biz çünkü ım, sokak röportajlarında da bunu konuştular.
Hı hı.
E, yurt dışına gitmek istiyoruz.
Hı hı.
Bir yurt dışı e, istekleri başladı.
Hı hı.
İnanılmaz. Hani bizim dönemimizde de vardı.
Hı hı.
Biz de öğrenci olduk ama hani bir Erasmus denilen programlarda hani gidebilirsek ama şimdi son zamanlarda inanılmaz bir şekilde yurt dışına gitmek istiyor bütün öğrenciler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta orada okumak istiyorlar.
Evet.
İşin en, enteresan tarafı da yabancı öğrenciler bize gelmek istiyor.
Evet.
E, böyle bir garip bir dengesizlik var ortada ama e, bu süreç ne zamana kadar böyle devam edecek?
Hı hı.
O da tabii ayrı bir soru işareti.
Ya şimdi tabii burada şu var. Eee, kişilerin neden gittiğini önce analiz etmek lazım. Bu kişisel de olabilir ya da demin söylediğiniz nedenlere de dayanabilir. Ama davulun sesi uzaktan hoş gelir. Yani eee, bir yerlere turistik olarak gitmekle orada yaşamak farklı şeylerdir. E şimdi mesela biz İstanbul'da geliyoruz. Ondan sonra belli yerler var, dolaşıyoruz, dönüyoruz. İstanbul çok güzel diyoruz ama mesela burada yaşayan ne gibi sorunlarla muhatap? Ee, bunu bilmiyoruz. Keza yine mesela yurt dışına turlar oluyor. Belli bölgeleri gezdiriyorlar, geliyoruz. Ama orada biz bir e, kendimize yaşam kurmuyoruz. Ee, bu olabilir. Yani eski
Aslında o üniversitelerin de bir zorlukları vardır belki ama biz bilmiyoruz. Yabancı ülkelerdeki.
tabii ki sadece üniversitenin de değil. Mesela e, şimdi oraya gittiğiniz zaman belki e, kültüre adaptede problem yaşayacaksınız.
Evet.
Ya da ne bileyim orada da bu ekonomik bir takım sorunlarla karşı karşıya kalacaksınız. Yani e, ben şu finansal kendi alanımda olduğu için e, piyasada hiçbir ülkenin insanlara gül bahçesi vaat edebileceğini düşünmüyorum.
Yani ekonomik anlamda da zaten sıkıntıdayız ama işte öğrencilerin e, evet öğrencilerin de bu tarz sıkıntıları var.
Bütün dünya muhakkak.
E, hayallerimiz yok diyorlar genellikle. Önceden hayal kurabiliyorduk ama şimdi maalesef e, üniversite konusunda liseden sonra işte üniversiteyi kazanmak çok zorlaştı deniliyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii onların da sıkıntıları.
Ya şimdi şu vardır mesela hani mutluluk için de bu söylenir. Mutluluğu siz bir parametreye bağlanır, bağlarsanız mutlu olamazsınız. Mutlu olmak istiyorsanız sadece mutlu olmayı istemeniz gerekiyor. Yani ben şu olursa mutlu olurum, şöyle olursa hayal kurmak da böyle bir şeydir. Ee, ben ODTÜ'de okurken ODTÜ fizikte e, Albert Einstein'ın lafı vardı. Imagination is more important than knowledge e, diye. Hayal kurmak bilgiden daha önemlidir denirdi. Şimdi siz hayali kurun. Ee, o kurduğunuz hayal e, sizi nereye götürüyorsa e, demek ki kısmetiniz orada.
Aa, evet, çok güzel. Aslında bunları bilmek lazım.
Ee, okullara uyumu zor mu yabancı öğrencilerin uyum sağlaması? Öyle bir anda uyum sağlayabiliyorlar mı?
Valla sağlıyorlar. Benim mesela e, Somalili öğrencilerim var örnek olarak. E, iki nesil, üç nesili e, öğrencim oluyor yani. Önce ablası geliyor, sonra kardeşi geliyor, sonra bir diğer mesela kardeşi gelebiliyor. E, bir de onların tabii kendi aralarında belli grupları var. Mesela Ankara'da, Kızılay'da kafeleri var, beni de davet ettiler. E, oralarda hani kendi aralarında buluşuyorlar.
Türk öğrencilerle bir uyum sağlama konusu var mı hocam? Yani hiç öyle bir gergin anlar oldu mu hiç fakültede?
Ee, ya biz ona izin vermeyiz. Şöyle izin vermeyiz. Ee, fakültede e, böyle gergin anlar olmasına. Ee, bunu hani polisiye tedbirlerle değil, söylemlerimizle onların e, birbirleriyle kaynaşması gerektiği şeklinde yönlendiririz.
Evet.
Bu yönlendirmenin yeterli olacağını düşünüyorum. Ve hani e, artık e, insanlar e, bu tip çekişmelerden ziyade sizin demin söylediğiniz gibi hayalleri peşinde koşuyor.
İnşallah. Peki ne yapmaları lazım? Sıralama yaparsak mesela bunlara ne gibi öğütler verirsiniz gençlere?
Kimlere? Yabancı öğrenci, gençlere.
Evet, gençlere, Türk gençlerine özellikle.
Ya ben prensip olarak e, nasihat vermiyorum. Yani e,
Nacizane en azından hani şunu yapın, şu olabilir gibi fikirleriniz, düşünceleriniz.
ben kendim hani olsam şunu yaparım diyebilirim anca. Şöyle ki, çünkü ben de onlardan e, öğreniyorum. E, bilişim teknolojinin böyle e, exponential bir şekilde arttığı bir e, dönemde hani her şey teknolojiye bağlıyken ve gençler bunu çok iyi bir şekilde takip ederken onların artık e, biraz da yol açmaları gerektiğine inanıyorum. Ama ben e, şunu söyleyebilirim. Hayallerinin peşinden gitsinler, sevdikleri e, işi yapsınlar. Artık süreç e, bordrolu ya da mesai mevhumlu işler yerine e, biraz kendi işinin başında olmayı gerektiriyor. E, bir de yani ülkeleri de sevsinler. E, yurt dışını e, yurt dışına gidebilirler, gelebilirler ama e, hani e, Kürkçü dükkanı neticede kendi ülkeleri.
Evet.
Bu ülkeyi de kalkındırmak adına e, üzerlerine düşeni yapsınlar derim.
Pekala. Biz e, siz gelmeden önce biraz ufak bir araştırma yaptık da e, fakülteler arasında işte e, dersleri, hangi dersler, bölümler en çok zor diye.
Evet, evet, evet.
İlk sırada işletme fakültesi çıktı. Daha sonra hukuk fakültesi, böyle kademe kademe gidiyor. E, hocam bu işletme fakültesi, yani işletme bölümünün zorlukları nedir böyle yani en üst seviyede?
Aa, demek ki bizim fakülteye gel demişler.
Sayısal mı? <laughs> Sayısal olduğu için mi acaba? Yani sayısal birazcık zordur ya.
Ya ben açıkçası işletme fakültesinin e, zor bir fakülte olduğuna e, inanmıyorum. Hani çalışmanın tabii içeriğini bilmiyorum ama şundan dolayı inanmıyorum.
Zorluk ya da kolaylık sizin e, eğiliminizle ilgili. Eğer siz seçim yaparken kendinize uygun bir bölüm seçmişseniz o zaman sizi e, zorlamaz. Ama mesela siz atıyorum bizim fakülteden bahsediyorum. Yönetim bilişim sistemlerindesiniz. Sizin e, bilişim teknolojilerinden uzaksınız. Sizin sayısallığa ilginiz yok. Hasbelkader nasıl oluyor onu da bilemem. Böyle bir e, bölümü kazandınız. E, burada tabii ki hani bir tık e, vites büyütmeniz gerekir. Aksi takdirde e, diğer bu işe gönül veren kişileri yakalayamazsınız. Ama onun dışında bizim mesela öğretim üyelerine bakıyorum, öğretim görevlilerine bakıyorum, araştırma görevlilerine bakıyorum. Hepsi çözüm odaklı ve kolaylaştırıcı. Ben kendim dekan olarak da e, bölüm başkanı iken de öyleydi, öğretim üyesi iken, sade vatandaşken de hep e, insanların hayatını e, kolaylaştırmaktan yanayım. Çözülebilecek bir şey varsa çözmekten yanayım. Tabii öğrencilere de hani bir şeyleri kolaylaştırıp seviyeyi düşürürken, iyilik yapacağım derken onları da e, kötülük e, ya kötü, onlara kötülük yapmamamız gerekir. O da şu, e, biz onlara e, doğru bir ayna görevi yapmalıyız ki okul bitip iş hayatına atıldıkları zaman hani ben neymişimden e, büyük bir hayal kırıklığına düşmesinler.
Türkiye'de e, yani iş sıkıntısı da çok malum ön planda.
Evet.
Şimdi şöyle bir tedirginlik de var. Üniversite bitince iş bulabilecek miyiz?
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir soru işareti de var. E, bu konuda e, ne yapılması lazım? Aslında hani bir siz dekan olarak tabii ki eğitim konusunda en üst seviyede veriyorsunuz ama e, bu iş konusu da mezun olduktan sonra hemen işe girmek istiyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, İşkur'da inanılmaz üniversite mezunları da var maalesef.
Hı hı.
Türkiye'nin bir gerçeği hocam.
Hı hı.
Bu süreçte neler yap- yapılmalı?
Ya tabii orada da ben açıkçası şöyle düşünüyorum. Şimdi eee, kişilere doğru motivasyonun verilmesi ve eee, güvenin aşılanması gerekiyor başta lisans eğitimi sırasında. Çünkü öğrenciler eee, hani bir tünel düşünün, ışığın ne zaman çıkacağını bilmiyorlar. Siz eğer o tünelden geçmiş ve o ışığı görmüş biriyseniz sizin onlara biraz daha eee, motive edici cümleler kurmanız gerekiyor. Bu birinci nokta. Tabii ki işin bir de e, ölçülebilir kısmı var. Eğitim seviyesini, e, kalitesini yükseltmek. Bunun dışında e, sahanın istediği öğrenciyi yetiştirebilmek. Çünkü neden? Şimdi hani sanat sanat için midir, sanat toplum için midir deniyor ya. Bunu eğitim için de e, eğitim üniversite için midir, eğitim toplum için midir diye de düşünmek gerekir. Yani siz eğer dış dünyada karşılığı olmayan öğrenciler yetiştiriyorsanız e, bu onlar için bir işsizlik nedenidir. Bunu nasıl anlarsınız? Ben de mesela lisanstaki öğrencilere şunu e, söyleyebilirim. Takip etsinler ikinci sınıftan itibaren, hatta üniversiteye girerken iş ilanlarına baksınlar. Ne özelliklerde e, kişileri tercih ediyor firmalar. Bir de şu var, hep e, ya ben devlete girsem şansım yok. Böyle bir şey yok. Siz K P S S'den yüksek not alır, dil sınavından yüksek not alırsanız ya da işte neyse o onun gereği, e, or olmaz öbür taraf olur. Yani bir şekilde şans bulursunuz. Önemli olan bir şeyi tutkuyla istemektir hayatta. Önce e, hayal edersiniz, e, sonra o aradaki boşluk dolar. Ama siz sürece çok odaklanır, e, hedefi unutursanız o zaman siz süreç bağımlı biri olursunuz. Ve bu da hani e, bazı insanlar vardır çalışkandır ama başarılı değildir. Bazı insanlar başarılıdır. Yani başarılı olmakla çalışkan olmak her zaman aynı şey değildir. Dolayısıyla siz başarıyı hedefleyin. Eğer işe girmek istiyorsanız da yine e, demin söylemiş olduğum gibi biraz e, aranılan özellikler noktasından hareket etmeniz gerekir ve moralinizi yüksek tutmanız gerekir. E, öğrenciyken de stajla belki hani çalışarak kendinize eklemeler yapabilirsiniz. Ayrıca demin de söylemiş olduğum gibi e, illa birileri için çalışmanıza gerek yok. Yani mezun olur olmaz da işte demin verdiğim örnek gibi e, kendi işini kuran öğrencilerimiz var ve bunlar hani zengin aile çocukları değil.
Evet.
İkinci sınıftan beri yapmış oldukları birikimlerle bu işlere devam ediyorlar. E, hayat çeşitli alternatifler sunuyor. Sizin illa herkesin e, girdiği kuyruğa girmenize gerek yok. Belki öbür taraf e, daha sakin ama
Aslında seçimlerimizi çok iyi yapmamız lazım, dikkat etmemiz lazım.
kesinlikle.
Evet. Pekala hocam, sizden konuşalım. Ee, bir dekan olarak akademik kadro, personel, öğrenciler, bunların böyle sıkıntılarını, streslerini neyle atıyorsunuz hocam? Sonuçta kolay değil yani.
<laughs> Ya hani açıkçası şöyle bir şey var.
Zor mu yani?
Biraz ben e, ayırıyorum tabii.
Kendinize vakit ayırıyor musunuz? En önemlisi o.
Kendime her zaman vakit ayırırım. Ne iş yaparsam yapayım ayırırım. Çünkü e, kendinizi beslemezseniz, yani kendinizi mutlu edemezseniz kimse de mutlu edemezsiniz. Ya da hani sizde olmayan bir şeyi karşı tarafa veremezsiniz. Böyle bakıyorum. Ee, dediğim gibi biz ekip olarak e, çalışıyoruz. Ama ben her işin bir şekilde e, detayını bilmek istiyorum. Her ne kadar belli konuları delege etsem de o konulara vakıf olmak benim için e, önemli. O, o nedenle bazen mesela eve gittiğimde filan e, diyorum artık yani hani e, bitti. Bittim yani bugün. Ama sonra ertesi gün yine aynı enerjiyle e, güne başlayabiliyorum. Tabii Tabii ki ediyorum.
Kendinizi motive ediyorsunuz yani. Çok güzel bir şey.
Sosyal Bir takım alanlar yaratıyorum kendime. Ondan sonra e, tatil imkanları var. Bunlardan yararlanıyorum. E, gezmeyi de severim. E, dolayısıyla hani
Sosyal faaliyetleriniz var mı hocam? Ya da okulda yapabiliyor musunuz?
e,
Mesela benim dekanım vardı, görüyorduk. Bizimle birlikte spor yapıyordu mesela.
hı hı. E, ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum.
Ee, hocam diyordum hani dışarıda falan yok sizinle yapacağım. Sizi burada da bakacağım ne yapıyorsunuz diye öyle takılırdı bize.
Hı. Gittiğim spor salonu var. Orada öğrencilerim var.
Aa, çok güzel.
Karşılaşıyorum e, zaman zaman öğrencilerle de. Gittiğim sosyal ortamlarda da öğrencilerle e, karşılaşıyorum. E, yani e, şu- dediğim gibi seyahat etmeyi de e, seviyorum. Hayatta iş hayatı bir yelpaze ama birçok onun farklı kulvarları da var. Dolayısıyla bu kulvarlar da birbirlerini besliyor. Beslemese bile, beslemese bile eğer bu yolu da tercih ediyorsanız kendiniz için oradan da yürümeniz gerekir. Bu sizin mutlu olmanız için, kendi en iyinizi yaratmanız için e, gerekiyor. Mesela artık e, bilimde de multidisipliner bir bakış açısı önem kazanıyor.
Evet.
İnsanın çok yönlü olması da önemli. Yani siz bu çok yönlünüzü hiç ummadığınız bir yerde farkında olmadan kullanabilirsiniz ve bu size artı sağlar, sizi öne çıkarabilir. Dolayısıyla e, gelişim önemli.
Aktiviteler yapıyor musunuz hocam? Ya öğrencilerle birlikte.
Yapıyorum. Yapıyoruz.
Aa, çok güzel.
Öğrencilerle de yapıyoruz. Yani şöyle aktiviteler yapıyoruz açıkçası. Ee, bir takım sosyal sorumluluk projeleri yapılıyor.
Projeleri.
Sayın Rektörümüz mesela bu ağaç dikme olayına çok önem veriyor. Ee, bizim çünkü bayağı geniş bir arsamız var.
Kurumlar peki destek oluyor mu size? Devlet kurumları.
Oluyor, oluyor.
Aa, çok
Bizim devlet kurumlarıyla e, diyalogumuz iyi. Sağ olsunlar, herhangi bir konu olduğu zaman Sayın Rektörümüz onlarla iletişime geçiyor. Gerekli desteği e, sağlıyorlar. Zaten Cumhurbaşkanımızın da, Sayın Cumhurbaşkanımızın da benim eserim dediği bir e, üniversite. E, bu anlamda da hani e, şanslıyız.
biraz özelsiniz o zaman. Şanslısınız hocam.
Yani e, muhakkak e, dediğim gibi hani Sayın Cumhurbaşkanımız böyle bir teveccüh göstermiş açılışta.
Çok güzel. Ee, pekala toparlarsak son olarak bize neler söylemek istersiniz?
Yani ben ne söylemek isterim? Fakültem adına bir şeyler söylemek isterim. Mesela bizde bir e, Borsa e, İstanbul laboratuvarımız var. Normalde borsada yapılan işlemleri e, hepsini sanal ortamda yapabiliyoruz. Geçen sene Borsa İstanbul ve Sayın Rektörümüz, Borsa İstanbul'un Genel Müdürü Sayın Rektörümüz açtı. Şimdi bu e, dönemde orada etkinliklerimize devam edeceğiz. Yani bir anlamda da öğrencileri sahaya hazırlıyoruz.
Özetle de e,
Aslında pratik yapmaları daha iyi mi oluyor hocam? Çünkü bazen kitaptan, hani çünkü buraya da öğrenciler geliyor mesela.
kesinlikle, kesinlikle, evet,
Ee, mesela bunları kitapta görmedik ama görsel olarak daha iyi hocam dedikleri oluyor. Duyuyorum çünkü ben de.
evet,
Çünkü kamerayı kitapta ne kadar anlatabilirsiniz ama birebir gördükleri zaman daha farklı bir izlenim oluyor.
evet.
Daha bir kalıcılığı oluyor.
Ben de aynı şeyi araba örneğinden veriyorum. Siz şimdi mesela teorik olarak motora, trafiğe, işte, e, işte trafik levhalarına neyse hepsine hakim olabilirsiniz. Ama arabayı kullanıp kullanmadığınızın ölçütü trafiğe çıkmaktır. Dolayısıyla e, böyle baktığınız zaman öğrencinin kesinlikle o pratik hayatın içinde yer alması gerekir. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bana zaman ayırdığınız için de teşekkür ederim.
Her zaman hocam bekleriz.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Söz Konusu programının efendim sonuna geldik. E, Canlı T V'den bizleri izleyebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.